Efendimiz işte o kabirden birisinin azap görmesinin sebebinin gıybetten olduğunu söyledi. Sonra diğerinde af buyurun e, böyle tuvalet temizliğine dikkat etmediğinden, yani af buyurun e, sidikten sakınmadığından. Şimdi tuvalete girdiğimiz zaman e, ne olur? Orada bir sıçrama olabilir ya da iyi temizlik yapmayabiliriz. Ne olur? Üzerimizde efendim bu e, tuvaletteki o e, efendim sidik, bevül vesaire falan üzerimizde kaldığı zaman, bulaştığı zaman o da kabir azabına sebebiyet verir. Şimdi biz namaza geldik. E şimdi üzerimizde şu el ayası kadar, yani iç çamaşırımızda el ayası kadar sıvı, yani bevül, sidik daha anlaşılsın diye söyleyeyim. Öyle bir varsa el ayası kadar namazımız da olmaz. Ne kadar abdest alırsak alalım. Yani onun için tuvaletin temizliğini çok iyi yapmamız lazım. Güzelce temizliğini yaptıktan sonra e, abdestimizi tamam şu anda alabilirim dediğimiz zaman abdesti almamız lazım. Mesela erkeklerde e, istibra denilen bir husus var ki özellikle tuvalete gittikten sonra hemen abdest almamak lazım. Böyle eskiler böyle kırk adım kadar bir yürümek derler, bir yürünsün ya da bir hareket edilsin ya da öksürülsün vesaire falan. He, ondan sonra çünkü kişi tuvaletten yeni çıktığı zaman abdest aldığında yani e, en azından tam boşal bir iki damla e, sidik gelebilir. Öyle olunca bu sefer abdestsiz namaz kılmış oluruz. Dolayısıyla e, tuvaletten çıktıktan sonra en azından ya bir kırk adım yürüyeceksek ya o kadar yürürüz ya da otururuz biraz bekleriz. E, tamam şu anda bir şey gelmeyecek, rahatım. Ondan sonra abdesti almak lazım. Yoksa yani öyle olur ki bir ömür boyu adam namaz kılar ama abdestsiz namaz kılmış da olabilir. Allah göstermesin. Dolayısıyla tuvalette bu konuya istibraya dikkat edeceğiz. Temizliğe dikkat edeceğiz. Mesela önceden ne vardı? İşte Mekke, Medine çok suyun bol olduğu bir yer değil. Ama İslam temizliği hep emretmiş ve Kur'an-ı Kerim'de اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُطَّهِّرِينَ, o çok ziyade temizlik yapanları Allah sever buyuruyor. Neymiş o Medine'de o kişiler var, onlar hakkında inmiş idi bu ayet-i kerime. Orada Medine'de bir grup Müslüman tuvalete gittiği zaman orada taşlar var. Taşları alıp önce kabasını silerler. Kabasını sildikten sonra suyla yıkarlardı. İşte Allah onları övüyor. Çok güzel temizlik yapıyorlar diye. Bugün de ne var? Tuvalet kağıdı var. Güzelce çocuklarımız da öğrenmesi lazım. Tuvalet kağıdı temizleyeceğiz. Ondan sonra suyla temizleyeceğiz ve mümkün mertebe ayakta yapmayacağız ve o e, tuvalet taşlarından üzerimize efendim bevlin, sidiğin sıçraması konusunda dikkat edeceğiz. Sıçramasın. Yani sıçrarsa üzerimize e şimdi ne olur? E, öyle kirlenmiş bir vaziyette namazımız da olmaz. İşte Efendimiz o birisi e, efendim tuvalet temizliğine dikkat etmez, sidikten sakınmazdı. Bundan dolayı kabirinde azap görüyor. Diğeri de gıybetten dolayı. Peki iki tane ot dikmişti. O niye? O otlar yeşil.
Bütün kainatta her şey Allah'ı zikrediyor ya, bu böyle canlı olan bütün böyle ot bitkiler de Allah'ı zikrediyor. Onun üzerine koydu ki onlar Allah'ı zikrediyor. Allah'ı zikrettikçe o toprağın altında mezarda yatanlara da o zikrin faydası var. Bizim genelde mezarlıklarımızda ağaçlar ekilir değil mi? Çam ağacı mesela. Hiç böyle devamlı yeşil kalan ağaçlar. Dolayısıyla onlar zikrettikçe aşağıda bulunan merhumlar da merhumeler de ondan o zikrden istifade etsin diye. İşte sadakayı fitir kabir azabından da koruyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem sadakamızı hem infakımızı hem fitremizi hem zekatımızı gönül hoşluğuyla veren kullarından eylesin.